Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği HanKer çifti birbirinden güzel paylaşımlar yapmakta devam ediyor. Tabii ki ben de bu yeni kareleri anında sizlere iletiyorum. Eğer sizler de bir HanKer fanıysanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.